Ben bunların hepsini tek başıma dövebilir miyim?
Dövemezsin abi.
Aferin. Doğru cevap dövemem. Çünkü tek başıma dolaşmam ben. Kardeşlerim hep yanımdadır.
Ben de buna tutuluyorum, buyur. Ben de buna tutuluyorum, buyur.
Bunu çekeyim de rahat rahat maç yapalım ya.
Abi dursun orada ya, boş ver.
Ya sus, salak salak konuşma ya. Bu dursun Mithat burada. Bunu kale yaparız ya.
Yapalım abi.
Bunu kale yapalım çünkü.
Oh, the DOT, you motherfuckers, why do you pick on truckers trying to make a living with?
Oğlum nasılsın? Hazır mısın? Başlayalım mı işe? Hazırlan o zaman, gidiyoruz.